Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, bugün sizlerle yepyeni videomuzda da karşınızdayım. E, bu videomuzda sizlere e, bugün bu videomuzda sizlere e, denklemler hakkında konuşacağız. Yani denklemler hakkında birazcık kafa yürüteceğiz. Yani yani anladınız siz arkadaşlar. Yani e, bugün size bazı denklemleri açıklayacağım. Yani böyle bir video olacak. Bu videomuza başladığında ne koyacağımı bilmiyorum. E, bu videoyu biraz ani bir şekilde çektim. Şu anda yazılılarım var, ona çalışıyorum. E, bu videomuzda işte sizlere denklemler hakkında konuşacağım. E, ilk denklemimizin ismi ise arkadaşlar, bir saniye. Şöyle yapalım. Arkadaşlar de, o, o denkleme geçmeden önce size bir soru soracağım arkadaşlar. Bu soruyu cevaplayabilecek misiniz acaba? İlk önce soruyu size göstereceğim arkadaşlar. Soruyu söylüyorum arkadaşlar. Bu rakamın size söyleyeceğim. Bu, bu rakamların sekizin A'sı ve dördün A'sının rakamlarının alabileceği en farklı değerler, değerlerin toplamı kaçtır? İlk önce bunu yapalım, bu soruyu yapalım. Mesela sekiz ve dört A, sekiz A ve dört B, dört B'den alabileceği en fazla bilimler kaç, en fazla alabilecekleri birbirinden farklı değerler kaçtır? Ve bunları toplayacağız. İlk önce yapacağımız şey ise sekiz olacaktır. sekiz, ilk önce sekize baktığımızda sekizin en büyüğü sekiz olacaktır. sekize sekizi çarpalım. altmış dört bulacağız. dörtte sekiz olamayacağı için yedi yapalım. yedi kere yedi, yedi kere dört, yedi kere üç, yirmi bir. yedi kere yedi, yedi kere üç, yirmi bir, yedi kere dört, yirmi sekiz olacak. altmış dörtte yirmi sekizi toplayalım. Şurada yirmi sekiz. doksan iki olacağız. Yani cevap doksan iki arkadaşlar. Bu sorumuza başladığımızda devam ediyoruz. İlk yapacağımız ilk bu şey ilk denklemimiz ise A A kare artı B kare eşittir C kareye. Bu denklemin asıl amacı arkadaşlar, yani bir e, mesela bir kare mesela üçgenler koyuyorsun diyelim mesela. Bu üçgenlerin mesela bu üçgenlerin hepsi, bu üçgenlerin iç açıları bir bir iç açıları dedim yani bu üçgenler birbirine eşittir. Eşittir. Mesela kareye mesela diyelim bir üçgen koyuyorsunuz veya başka bir şey koyuyorsunuz. İşte bunu size aslında yazı da gösterebilirim. Aslında yazarak da gösterebilirdim ama yazarak gösteremeyeceğim için şu anda gösteremiyorum. İşte bu denklem bundan başlıyor işte. İlk önce yapacağınız şey bir kare çizmek, işte büyük bir kare. Daha sonra ise e, bunun e, bunun farklı farklı yerlerine ilk önce arkadaşlar e, köşesinin bir altına x, daha sonra ise y, x, y, y böyle devam edeceksiniz. Daha sonra bunları birleştirdiğinizde ise işte e, Pisagor'un ortaya attığı işte bir üçgen terimi ortaya çıkacak. Ve bakarsanız hepsinin eşit olduğunu anlayacaksınız. Ve bu teori böyle doğru olacak işte. Bu teorinin asıl amacı zaten bu.
Ve bu teoride asla, asla amaçlanmak istenen şey, mesela hani çembere kaç tane üçgen koyulur falan şeyi var ya. İşte mesela bu da kare versiyonu gibi bir şey ama bu farklı bir şey. Tabii sadece benzetme yaptım. Daha sonra ise arkadaşlar ikinci şeyimiz ise ikinci, ikinci denklemimiz ise arkadaşlar e, bu, bu sefer fizik bir denkleme bakacağım. Fizik denklemleri biraz farklı diğer denklemlerden. M F C iki kare yani kütle enerji eşittir arkadaşlar. Bu denklemlerde ise arkadaşlar mesela arkadaşlar e, ışık hızının mesela ışık hızı diyelim mesela. Mesela ışık hızı mesela, mesela ışık hızı diyelim arkadaşlar. Işık hızı böyle döner işte. Bunu güneş büküyor ışık hızını. E, işte kütlesini vererek ışık hızını buluyor. Kütle de dümdüz giderken ışık hızı ise kütlenin etrafında dönüyor. Ve böyle bir şekilde evren genişliyor işte arkadaşlar. Buna arkadaşlar M Z, M C iki kare demiş yani arkadaşlar. Işık hızı eğer arkadaşlar mesela enerji mesela kütlenin içinde bir enerji vardır arkadaşlar. Eğer e, başka bir kütle başka bir kütle eğer bir enerji aktarırsa o kütle giderken ışık hızı da işte bükülerek e, şeyin etrafında döner işte. Ve bunların hepsi de sabit bir hızla devam eder. Yani e, kütleyle bu ışık hızı aynı anda giderken sabit bir hızla devam ederler. Gidiş şekilleri farklı olmasına rağmen sabit bir hızla giderler. Bunu anlamak istiyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar bunu Albert Einstein bulmuştu. Tabi Albert Einstein genel görelilik gibi kuramlarına da gideceğiz bir dönem. Derin derin değineceğiz. Görelilik kuramı, izafiyet teorisi. Bunları da derin derin giyineceğiz. Daha sonra ise arkadaşlar yeni bir denklem, yeni bir denklem kuracağız. Arkadaşlar bu denklemi de ben yazdım arkadaşlar. Mantıklı bulur musunuz, bulmaz mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Ama benim bir denklem oluşturdum. beş virgül dokuz yüz yetmiş dört E yirmi dört eşittir K, K, M bir ve M ikiye. Burada anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Dünyanın kütlesi arkadaşlar. İlk önce dünyanın kütlesine bir baktım arkadaşlar. Dünyanın kütlesi çok büyük arkadaşlar. Ben ilk önce bu dünyanın kütlesini yazdım. Ondan sonra ise arkadaşlar Albert Einstein şöyle bir teori var genel görelilikte. Albert Einstein her şeyin evrensel olduğunu düşünüyor. Mesela arkadaşlar evrensel dediğim yani arkadaşlar böyle bir kumaş düşünüyor mesela. Evrenin bir kumaş içerisinde olduğunu ve e, bowling topu olarak düşünelim güneşi. İşte o bowling topu ise böyle düşüyor ve burada kendi dalgasını oluşturuyor. Bu dalga içerisinde ise dünya dönüyor işte bu kütle işte e, bir büyük bir baskı uyguluyor işte basınç uyguluyor ve bu e, bunun bu basıncın etrafında ise biz dönüyoruz. Dünya ve diğer gezegenler dönüyor. Bu evrensel bir şey. Ben ama bunu içsel bir şeye çevirdim. Yani bence bu şöyle olması gerek arkadaşlar. Mesela, mesela şöyle bir örnek verdim. Dünyanın kütlesi madde bir, madde iki, madde bir işte bu beton falan şeyleri. Madde iki ise bizim e, bir kütleli bir varlık. Eğer kütleyi bir büyük yerden bıraktığımız zaman bir yerden aşağı veya aşağıya bıraktığımız zaman dünyada bazı yerler kırılıyor. Ve bu kırılma ise arkadaşlar evrensel bir şey değil bence. Çünkü evrensel bir şey olsaydı eğer bu herkes yapabilirdi bu şeyi. Ve bu da biraz saçma olur diye düşündüm arkadaşlar ben.
E, bunu ben böyle bir şey çevirdim. Evrensel bir şey. Neden e, e, ister bir şey çevirdim? Neden? Çünkü arkadaşlar herkesin kendi manyetizması var. Arkadaşlar çekim kuvveti veya kütle çekim diye bir şeye inanmıyorum arkadaşlar. Herkesin mesela bir manyetizma içerisinde döndüğüne inanıyorum. Ve herkes kırılabiliyor. Ve manyetizmalar da bence kırılabilir mesela. Mesela ki yani hangisinin manyetizması daha büyükse manyetizmayı kırar ve bu manyetizmayı e, başka manyetizma ise o manyetizmanın etrafında döne, döneceğini düşünüyorum. Hem de bu ise kütleyi de kırabilir. Kütleyi kırdığı için ise onun etrafında dönebilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar her şeyin evrensel olduğunu düşünmüyorum ben. İçsel de olabilir böyle şeyler. Yani her şey evrensel olarak düşünmemek de gerek. İçsel olarak düşünmek gerek. Ben işte arkadaşlar böyle bir şey yazmıştım. Böyle bununla ilgili e, bir şey yazmıştım işte. E, böyle bir zıkkım işte yazmıştım. <laughs> Zıkkım dediğime bakmayın işte. Ben ciddiye almayabilirsiniz ama işte yazmıştım işte. Matematik hocasına vermiştim. Matematik hocasına e, öyle vermiştim işte. Matematik hocası da ne yaptığını bilmiyorum işte. Aldı işte elinden bakıyordu işte. En sonunda ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şu anda hala haberdar değilim. İşte bu kadar arkadaşlar. Yapabileceğim en fazla güzel video bu olabilir. Görüşürüz.